Merhaba sevgili gençler. Bugün C N C freze tezgahında şöyle bir parçamızı işleyebilmek için çevresel olarak frezeleyip şurada bir slot açıp daha sonra dört tane deliği boydan boya gagalama olarak delme işlemini yapmak yapmaya çalışacağız. Bunun için gerekli olan C N C programını yazmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir hemen açıklamayla başlayalım. Kullanacağımız takım çap on altı çapında bir takım olacak. Onu da şöyle parçanın orta yerine bir yere konumlayacağız. Ve buradan itibaren ok yönünde, yani e, soldan yarıçap telafisiyle e, frezelemeye çalışacağız. Derinliğimiz sekiz milimetre derinliği ne olacak? Teorik olduğu için de e, bunu e, tek seferde yapacağız. Gerçekte tabii bunu tek seferde yapmayız. Bunu aşamalandırırız. Ama bu daha çok e, anlatıma yönelik, yani öğrenmeye yönelik bir video olacağı için tek seferde yapacağız. Şimdi arkadaşlar, bir programı yazmaya başlamadan önce ilk olarak bir programa isim vermemiz lazım. Ee, O ile başlayan operasyon. Ee, o bir, iki, üç, dört. dört tane rakamdan oluşması gerekiyor. Böyle bir şey uydurdum. İlk olarak ben bunu bu şekilde kodladım. Ee, bazı standart kodları yazıyorum. Bunları unutmamak için dörderli olarak sıraladım. G doksan mutlak programlama. Mutlak olarak yapacağız bunun programını. E, ya da e, şeyde artışta da geçebiliriz. G doksan, G seksen delik çevrimlerinin iptalini yapacağız. G kırk yarıçap telafilerinin iptalini, G kırk dokuz boy telafisinin iptalini. İptal kodlarını yazdım. G elli dört iş parçası sıfırı. İş parçası sıfırını burada şu köşeyi belirleyeceğiz arkadaşlar. Şu köşe iş parçası sıfır olarak belirliyoruz. Onu da ben şuraya şöyle işaretleyeyim. İş parçası sıfırımız sol alt köşemiz. Zaten genellikle ya sol alt köşeyi belirleriz ya da kalıpçılarımızın yaptığı gibi iş parçasının merkezini belirleriz. G elli dört iş parçası sıfırımız. G yirmi bir metrik sistem, G on yedi X Y düzlemi düzlem seçtik ve G doksan dörtte ben yazıyorum. Bu da ilerlemenin milimetre bölü dakika, dakikada milimetre cinsinden olması.
Şimdi takımımızı seçiyoruz. Takım üç numaralı takımla bunu işleyeceğim. T üç M altı. Daha sonra devir veriyorum. S iki bin M sıfır üç, yani saat ibresi yönünde dönsün dedik. Ve hemen konumlamamı yapıyorum. Arkadaşlar konumlamamızı e, Y'de tam ortaya, X'te de e, parçanın yaklaşık bir beş milimetre açığına konumlamayı e, düşündüm. G sıfır sıfır X. Şimdi çakımız on altılık, yarıçap o zaman ne olur? sekiz. sekiz. beş milimetrede açığa konumlayacağız. Yani yaklaşık işte on üç. G sıfır sıfır X eksi on üç. Neden? Çünkü e, sıfır noktasında iş parçası sıfırının sol tarafı. Sol tarafı biliyorsunuz ki eksi, sağ taraf artı X yönümüz. Y, Y'miz buradan itibaren otuz beş. Y otuz beş dedim ve konumladım. Şimdi boy telafimi yapabilirim. G kırk üç H kaç numaralı takım? üç numara. O zaman H üç Z'de de güvenli olarak ona yaklaştığımı düşünüyorum. Bundan sonra önce G sıfır bir Z eksi sekiz dedim. F iki yüz. Z eksi sekiz yani sekiz milimetre derinliğinde şöyle bir çevresel frezeleme yapacağımı söylemiştim. F'de ilerleme miktarımız iki yüz milimetre bölü e, dakika olarak bunu da belirledim. Peki e, devam edelim. Şimdi arkadaşlar yarıçap telafimi yapıyorum. Şimdi bu şekilde kesme yaparken kesilen yüzeyin solunda kalıyor kesicim. Yani freze çakım kesilen yüzeyin solunda kalıyor. Solunda kalıyorsa G kırk bir. G kırk bir diameter D nedir? Kaç numaralı takım? üç. D üç. üç numaralı takımın diametre D üç. X. X de nereye gelecek? Bakıyorum. Bakın. beş milimetre içeriden, yani şu koordinatı izleyeceğim. O zaman X beş. X beş. Evet. Bunu söyledikten sonra G sıfır bir ile devam ediyorum. Y'de nereye geleceğim arkadaşlar? Hemen şöyle şunu da açayım. Bakın. Hemen Y'de buradan telafim yaptım. Gerçekte bu böyle gelmiyor. Gerçekte şu şekilde ilerleyerek giriyor parça. Ama teorik olarak bunu bu şekilde. Şimdi şuradan buraya kadar kesme işlemi yapacağım. Daha sonra buradan buraya kesme işlemi yapacağım. Daha sonra buraya. Bunların hepsini G bir ile buradan buraya kadar da G sıfır bir ile yapacağım. O zaman hiç G sıfır bir tekrar yazmıyorum çünkü modal kod. Evet, ne diyorum? Y altmış beş. Y altmış beş. Burada Y'de bir değişiklik olmayacak. X doksan beşe gideceğim. Mutlak yapıyorum arkadaşlar. X doksan beş. Daha sonra hemen şuraya bakıyorum. on iki. on iki e, R'miz on iki olduğuna göre e, hemen şurada bir hesap yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir hesap yapıyorum arkadaşlar. Bu kısım yetmiş beş, beş, beş oradan beş oradan düştüm. altmış, altmıştan on ikiyi çıkardım. Ne yapar? Ee, şey on iki diyorum. yirmi dördü çıkardım. R on iki olduğuna göre burası yirmi dört. altmıştan yirmi dördü çıkardım. otuz altı, otuz altının yarısı da ne yapar? Ee, on sekiz yapar. O zaman ben buradan hesaplıyorum. Şu koordinatı e, on sekiz, yirmi dört daha o on sekiz, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk iki, beş daha kırk yedi yapar değil mi? kırk yedi. O zaman ne oluyor? Y kırk yedi. Buraya geldik. Devam ediyorum. Şuraya X'te bakın zaten burada hemen ölçü vermiş. X yetmiş. X yetmişe geriledik. Şimdi arkadaşlar hemen buna dikkat edelim. Bakın burada şu hareketi yapıyorum. Bu hareketimiz saat ibresinin tersi yönünde bir hareket. O zaman nedir? G sıfır üçtür. G sıfır üç hemen X diyorum. X'te yetmiş. Y Y on sekiz beş daha yirmi üç mü yapar? Y yirmi üç. Pardon yazmışım. Y yirmi üç R on iki. Evet, bundan sonra yine düz olarak ne yapacağım? Devam edeceğim arkadaşlar. Düz olarak devam edeceğim. X'te, Y'de ve X'te geleceğim. Buraya kadar kısmını hemen bir yapalım. Evet, G sıfır bir yazmam lazım burada. G sıfır bir X doksan beş aşağı indim Y beş direkt aşağı indim Y beş X beş Ve başladığım yer bakın burası. Ancak e, şunu bilelim. Biz eğer buradan buraya kadar gelir de bırakırsak burada, burada bir çıkıntı bırakacaktır. Buradan en doğrusu boydan boya çıkıp yetmişe kadar çıkabiliriz. Yani buraya boydan boya çıkmak çok daha mantıklı. O zaman ne yapıyorum? X beşten Y diyorum. yetmiş, yetmiş beş bile diyebilirsiniz. Y yetmiş dedim. Daha sonra G doksan bire geçtim. G yirmi sekiz dedim. Z sıfır dedim ve M beş ile bitirdim. Şimdi tekrardan G yirmi sekiz, X sıfır, Y sıfır demiyorum. Neden? Şimdi iki numaralı takımım olan on milimetre çapındaki matkabı çağıracağım. T diyeceğim. T takım iki M altı. Ee, daha sonra e, devir verelim. S iki bin beş yüz M sıfır üç diyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar buradaki konumlamayı yapmadan önce yapmamız gereken bazı telafiler. Hani şu en başta yapmıştık ya. G doksan bire geçmiştim. Hemen bir kere burada G doksana geçiyorum tekrar. G doksan. Bunu başta yapabilirim. Burada da yapabilirim. G doksan. Ee, G seksene gerek yok. Çünkü delik çevrimi kullanmadım. G kırk. Yarıçap telafisi. İptal edeceğiz. G kırk dokuz boy telafisini iptal edeceğiz. Bunları iptal ettikten sonra G sıfır sıfır konumluyorum. X diyorum. Hemen bakıyorum. X'de otuza, Y'de ise otuz beş, kırk beş, elli. Değil mi? Şurası elli. X otuz, Y elli. Neden Y elli? Bakın şuradan itibaren, şuradan itibaren şurası elli. Niye? otuz beş, R on beşin üzerinde olduğu için on beş daha elli. Devam ediyorum. Buraya kadar geldim. Daha sonra burada boy telafisi yapıyorum. G kırk üç H takım iki olduğu için H iki Z kaça? Yine burada da onda veya beşte, beşe kadar Z beş olsun, çok yukarıda olmasın. Z beş, beş demeyelim, hadi on diyelim. Z ona konumladım. Burada yarıçap telafisi falan kullanmıyorum.
Çünkü delik deleceğim. Neyle deleceğim? Gagalamalı olarak. O zaman nedir? Ee, G seksen üç. G seksen üç diyeceğim. X aynı şeyleri yazıyorum. Aslında bunu yazmasam da olur ama el alışkanlığı. Y elli koordinatını yaptı. Z eksi arkadaşlar otuz milimetre kalınlığında pratikte tam olarak deliği patlatabilmem için matkap çapının yarısı kadar daha aşağı iniyorum. Yani otuz beş, Z eksi otuz beş. Z eksi otuz beş. Daha sonra R geri çekilme. iki milimetre yeterli. Çok fazla çıkmasına gerek yok. Geri çekilme miktarı. R iki dedim. Ee, Q. Bu da gagalama miktarı. altı milim altı milim girsin. altı milim delsin. iki milim e, ne yapsın? E, geri çekilsin şeklinde. F. F yüz elli. Bir de K tekrar sayısı var. Burada onu kullanmayacağım. K tekrarı. Yani tekrar bir daha deliği delsin diye. Şimdi G seksen üç de aynı diğer G kodları gibi modal bir kod. Tekrardan G seksen üçü yazmıyorum. Bir numaradan iki numaraya geçeceğim. Hemen yazıyorum. X diyorum arkadaş. X. otuzdan on beş çıktı. on beş. X on beş e, Y hemen bakıyorum otuz beş. X on beş, Y otuz beş. iki numarayı deldi. Hemen üç numara için X otuz Y e, otuz beşten on beş çıktı. E, yirmi mi kaldı? yirmi. Y yirmi. Yani şuraya geldim. Y yirmi. Devam ediyorum. X kırk beş, Y otuz beş dedim ve deliği deldi çıktı. Arkadaşlar şuraya bir de şey yazacağım. Ee, burada herhangi bir bağlama aparatım olmadığı için G doksan dokuz yazacağım. Bu şu demek. Birinci deliğe girdi, geri çıktı. İkinci deliğe geçerken iki milimetre yükselecek. ona kadar çıkmayacak anlamına geliyor. doksan sekiz deseydim ona kadar çıkacaktı. Peki bundan sonra G doksan bir, G yirmi sekiz, Z sıfır, G yirmi sekiz, X sıfır, Y sıfır, M beş, M otuz yazdım ve bunu dosyayı farklı olarak kaydediyorum masa üstüne. Daha sonra ne yapacağım bunu? Masa üstüne örnek diyelim. Örnek. Örnek ismiyle kaydediyorum. Ee, simülatörümde deneyeceğim. Hemen simülatörümü açalım.
Simülatörümüzü hemen açmadan önce şu ekranı temizleyelim. Evet. Swansoft simülatörümüzde açtım. Edit modunu aldım. Prog tuşuna bastım arkadaşlar. Ee, neydi? O bir, iki, üç, dört. Burada E O insert diyerek program açıyoruz. Daha sonra dosya aç. Hayır. Masa üstünde N C kodlar diyoruz. Neydi adı? Örnek değil mi? Evet. Örnek. Açtım. Takım yolu, evet, takım yolu gelmiş oldu. Ben e, daha önceden makine ayarlarından e, takım magazin ayarımı yaptım çok zaman almasın diye. üç numaralı ve iki numaralı takımlarımı e, magazine yerleştirdim. Hemen e, iş parçası stok ölçülerini kaça kaçtı? Sanki bu şekildeydi. Bakayım. E, yüze yetmiş otuz demiştik kalınlığı da, değil mi? Hemen bakıyoruz. Evet, yüze yetmiş ve otuz kalınlığında yaptım. Daha sonra e, hemen sıfırlamamın parça sıfırını takım hızlı pozisyonla dedim. Açtım. Bakın şu köşeyi pozisyonluyorum. Bu köşeyi pozisyonluyorum. Yani şöyle baktığımız zaman bakın sol alt köşesini G elli dörde kaydettim. Ve Z'de ne yapıyorum? Sıfıra Z'de referans aldım. X'te de referansı, Y'de de referans aldım ve mem modunu aldım. Büyütüyorum ekranımı. Single block modunu alayım ve aşama aşama çalıştıralım. Evet, takım üç geldi. Ee, pozisyonladı. Boy telafisini yaptı. Z eksi sekize indi. Şimdi parçaya dalacak. Evet, parçamıza beş milimetre daldı. Biraz daha büyütelim şöyle. Y boyunca gitti, kesti. X boyunca da kesti. Şimdi evet, Y boyunca kesti. Şöyle görebileceğimiz şekilde olsun arkadaşlar. Şöyle. Hı. Slotumuzu açıyor. Dairesel hareketimizi yaptı. Evet, çevresel olarak. Bakın şuraya dikkat edin. Burada bir, eğer burada bitirseydik şu iz kalırdı. Biz boydan boya çıkıp hiç iz bırakmamaya çalışacağız. Boydan boya çıktık. Bakın hiç iz bırakmadık. Sanki bu şey. Devam edelim. Çıktık yukarıya.
Evet. Matkabımız geldi. Pozisyonladık. Evet. Şimdi gagalayarak delmesi gerekiyor. Bakalım. Evet. Gagalayarak deldi birinci deliği. Dikkat ederseniz ne kadar yükseldi? R mesafesi kadar yükseldi. Yani iki milimetre kadar yükseldi yukarıya. Z, Z kadar çıkmadı. Devam etti. Gagalayarak burayı da deldi. Üçüncü deliğimizi gagalayarak deldi. Dördüncü deliğimizi gagalayarak deldi. Ve bitirdi. Ve bitirdi. Normalde referansa gitmesi lazımdı. Ama burada bitirdik. Yani biz aslında yazdık bunu referansa kadar gitmesi gerektiğini. Ancak simülatörümüz burada bıraktı. Bakalım şöyle bir. Ee, istediğimiz gibi oldu mu? Oldu değil mi? Evet, istediğimiz gibi oldu. Peki. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle son olarak resmi ve programı da şöyle açayım. Arkadaşlar buradan programı takip edebilirsiniz. Peki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.